Onları geliştirmeye ve yayınlamaya devam ediyor olacağız. Ekstra bir değişiklik olmadı bizim için.
Şimdi T-Play firmasının kurucu ortaklarından olan Umut Ermeç'i dinliyoruz.
Merhabalar herkese. Hemen soruların cevabına geçeyim. Oyun sektörü koronavirüsünden nasıl etkilendi? Kısa cevabı bu sorunun olumlu. Oyun sektörü evde kalan sayısıyla orantılı olarak bir ilerleme kaydetti. Çünkü evde kalan sayısı insan arttıkça indirilen oyun sayısı da arttı. Buna ilave olarak oynama süreleri de arttı. İnsanların bir oyunda geçirdikleri ortalama süre de eskisinden daha fazla şu anda. Buna ilave olarak bir şey daha söyleyeyim. Oyun sektörü genellikle evden çalışmaya alışkın insanların yoğun olarak faaliyet gösterdiği bir sektör. Bu yüzden iş gücü kaybıyla da karşılaşmadı. Tam tersine diğer sektörlerin aksine insanlar evden çalışmaya çok hızlı adapte oldular benim gördüğüm. Oyun geliştiriciler olsun, tasarımcılar olsun, bunlar zaten freelance kariyerlerden gelen insanlar genellikle. Dolayısıyla bir proje için başkalarıyla evden çalışma üzerine deneyimleri var. İndirme sayıları ve gelirde nasıl bir değişiklik var? Özel bir kampanya çıktınız mı diye bir soru var. İndirme sayıları evde kalan insan sayısına orantılı olarak arttı söylediğim gibi. Gelir de dolayısıyla buna paralel bir şekilde arttı. Olumlu bir gelişme var bu anlamda da. Biz T-Play Studio olarak salgına yönelik özel bir kampanya çıkmadık. Büyümemizi daha önce belirlediğimiz kilometre taşları üzerinden yapmaya devam ediyoruz. Çalışma modeli olarak nasıl ilerliyorsunuz? T-Play Studio olarak biz 2 hafta önce, daha doğrusu şu an 3. haftasındayız. Evden çalışma modeline geçtik. Herkes evden çalışıyor. Bu anlamda büyük değişikliklere gittik. Strateji olarak da, metodoloji olarak da, yaptığımız aktiviteler anlamında da takvimlerimizin de değiştiğini söyleyebilirim bu anlamda. Birkaç örnek vermek gerekirse eskiden hiç Discord kullanmazdık. Şu anda Discord'u yoğun olarak kullanıyoruz. WhatsApp kullanıyorduk, halen kullanıyoruz. Trello ve Slack kullanımımız değişti diyebilirim. Bunun yanı sıra yaptığımız toplantılar ve bu toplantıların şekli de değişti. Sıklığı da değişti. Ekran paylaşımları mesela devreye girdi. Birbirimizden haberdar olmak adına kullandığımız iletişim stratejilerinde güncellemelere gittik. Bunlar çok önemli değişiklikler. Önümüzdeki dönemde de bu değişikliklere devam etmeyi planlıyoruz. Bu kendini değiştiren ve yenileyen bir sistem. Biz de yeni öğreniyoruz evden çalışmayı. Herkes bireysel olarak evden çalıştı daha önce kariyerlerinde ama büyük bir ekip olarak büyük projelerde herkesin evde olduğu bir ortamda çalışmak herkesin başına yeni gelen bir şey. Tüm dünyayla beraber biz de öğreniyoruz bunu.
Önümüzdeki dönemlere yönelik bir önlem almayı düşünüyor musunuz şeklinde bir soru var. Önümüzdeki sürecin neyi getireceğini aslına bakarsanız kimse bilmiyor. Tabii ki inşallah salgın bir önce biter ve herkes normal hayatlarına geri döner. Bu hepimizin dileği ama bence şahsi kanaatimi söylüyorum. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hem toplumsal iletişim anlamında, toplumsal ilişkiler anlamında, hem iş yönetimi anlamında, strateji anlamında, ekonomi, siyaset anlamında birçok şey temelden değişecek ve birçok yeniliklere gebe şu anda bu süreç. Biz T-Play Studio olarak her zaman şuna inanıyoruz. Eğer bizi daha ileriye götürecek bir şey varsa ve bu herkesin çıkarınaysa biz bu değişikliği yaparız. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte de T-Play Studio değişime ayak direten değil, değişime kucak açan safta olacaktır. Örneğin evden çalışma modelinin kalıcı hale getirilmesi de dahil olmak üzere değişik teknolojilerin iş yönetiminde, proje yönetiminde kullanılması da dahil olmak üzere birçok strateji değişikliğini biz şu anda değerlendiriyoruz. Hepsi masada ve bu kendini yenileyen bir süreç.
Şimdi SixFab firmasının kurucu ortaklarından olan İsmet Ergin'i dinliyoruz.
Salgın nedeniyle e-ticaret sektörü genel olarak oldukça olumlu etkilenmiş gibi gözüküyor. Ama bazı sektörlerde yani özellikle hızlı tüketim ve benzeri sektörler dışında kalan bazı sektörlerde olumsuz etkilenmeler de var. Bizde ise durum içinde yaşanan problemden dolayı öncelikli olarak tedarik problemleri yaşadık. Bütün elektronik sektöründe zaten aynı durum geçerli. Özellikle Ocak ve Şubat aylarında Çin tatiliyle beraber salgın nedeniyle tatilin uzaması elektronik sektöründe ciddi bir tedarik problemine yol açtı. Bu dönemde birçok malı işte stoktan başka ülkelerden vesaire bulma gibi yöntemlere başvurmak durumunda kaldık. Bu da zaten maliyetleri ciddi derecede arttırdı bu süre için. Ancak işte son geçtiğimiz birkaç haftada Çin olabildiğince normale dönmüş gibi gözüküyor. Sipariş sürelerinde uzamalar olsa da şu an normal seyrine yaklaştı gayet. Şu an kargolarda ufak gecikmeler yaşanabiliyor. Operasyonel yoğunluğun olması, belli bir süreden sonra siparişlerin birikmesi nedeniyle ve iş gücünde bazı yaşanan azalmalardan dolayı kargolarda bir miktar yavaşlama oldu açıkçası ama şu an kritik seviyeyi geçmiş gibi gözüküyoruz Çin'den gelen ürünlerin tedariği noktasında.
Biz işte Ocak-Şubat aylarında burada etkilendiğimiz için üretimlerimizde bir miktar sarkmalar oldu. Şubat sonu çıkartmak istediğimiz bir ürünü şu an yeni üretimine başlayabiliyoruz. Bir ay gibi bir mesela gecikme burada yaşadık. Şu an ağırlıklı olarak da müşterilerimizde yaşanan problemler, biz Avrupa, Amerika ağırlıklı satışımız ve geçtiğimiz hafta Türkiye'de olduğu gibi orada da yani geçtiğimiz 1-2 haftada tam asıl şok hissedildi. Bu süreçte bazı dalgalanmalar oldu. Şu an bir miktar müşterilerimiz etkilendiğinden dolayı gerileme var ama tahmin ettiğimiz derecede kötü değil. Hatta son günlerde toparladı diyebiliriz. Burada da sokağa çıkma yasaklarının ve işte uzaktan çalışma sistemlerinin yeni oturtulmaya çalışmasından dolayı geçtiğimiz hafta özellikle etkilendi gibi görüyoruz. Şu an biraz daha uzaktan da olsa işleri tekrar rayına koymaya çalışıyor birçok firma. Bundan dolayı tekrar siparişler normale dönmeye başladı gibi gözüküyor müşterilerimiz tarafında. Önümüzdeki süreçte de normalde çok hızlı büyümeyi planladığımız bir dönem olmasına rağmen orada biraz yavaşlama bekliyoruz. Büyümede yavaşlama ama gerileyeceğini düşünmüyoruz. Çalışma modeli olarak da biz zaten normalde Ar-Ge ve destek ekibimiz remote çalışma özgürlüğü vardı. Ondan dolayı halihazırda o ekibimiz istediği zaman remote çalıştığından dolayı şu an bir geçişte bir sıkıntı yaşamadık. Full remote çalışma noktasında bir sıkıntımız yok o tarafta. Tabii kargolama ve üretim ister istemez remote olma şansı yok. Bu ekiplerimiz de işte olabildiğince az kişi minimum seviyede götürmeye çalışıyoruz. Birkaç kişiyle gerekli önlemler alınarak mesafeler ve işte ofisteki koruyucu malzemelerle beraber en güvenli şekilde üretime ve kargolamaya devam ediyoruz. Normalde işte 14 kişiyiz. Ofiste 2 maksimum 3 kişi oluyor bir günde. Onlar da zaten olabildiğince farklı noktalarda çalıştığı için pek birbirleriyle de temas kurmayacak şekilde götürüyoruz. Onun dışında lojistik anlamında halihazırda Avrupa ve Amerika depoları üzerinden çalıştığımız için açıkçası biz bu zamanlara biraz daha hazırlanmış gibi olduk zaten geçtiğimiz yıl. O nedenle şu an bir sıkıntı yaşamadık lojistik noktasında. Ufak tefek gönderilerde gecikmeler olmasına rağmen o taraftan bir problem yaşamadık. Biraz şöyle bir problem oluyor. Müşteriler genelde adres değiştirdiği için şirket yerine evlerden çalışma ya da işte Siparişin gönderileceği kişinin değişmesi, ekipler hep ayrı ayrı olduğu için lojistik noktasında teslimat adreslerinin değişmesiyle alakalı çok talep gelmeye başladı. Bunu yönetmek biraz daha ekstra yük oluyor teslimatlardaki sıkıntılar nedeniyle. Ama işte herkes biraz daha kim nerede, hangi sipariş nereye gideceği yavaş yavaş sipariş verirken firmalar, müşteriler dikkat etmeye başladığı için onun da düzeleceğini düşünüyoruz. Şu anlık bizim salgının etkileri bu şekilde. Tüm dinleyenlere de sana da sağlıklı ve iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi Hobium firmasının e-ticaret ve operasyon direktörü Ali Aygün'ü dinliyoruz.
Birinci sorumuzdan yanıtlayarak başlayayım. Şimdi Hobium tabii ki daha çok evde yapılan faaliyetler ve etkinliklerden biri olan el örgü ipliği pazarında olduğu için bu anlamda olumlu bir artıştan söz edebiliriz. Tabii ki bu yurt dışı tarafında bir azalma söz konusu. Yani her ne kadar biz DHL'le göndersek de DHL her gün her ülkenin aldığı aksiyona göre gümrüklerden bilgi veriyor. Bazı ülkelere mal sokmak çok mümkün olmuyor. Biz de sürekli olarak güncellemelerini yapıyoruz bunun. Kargolama kısmı ise şöyle. Şimdi depomuzda tabii ki bütün personel arkadaşlarımız daha ilk günden beridir maskeli ve eldivenli. Bu tabii ki hem bizim çalışan arkadaşlarımız ki biz depo süreçlerimizi outsource ediyoruz. Çalışan arkadaşlarımız için önemli, müşterilerimiz için önemli. Düzenli olarak aynı zamanda malları dezenfekte ediyoruz. Yani sürekli olarak 8500 SKU'luk malın tamamı şişler, tığlar, dergiler, aklınıza gelebilecek her şey sürekli olarak dezenfekte ediliyor. Düzenli olarak yapılıyor. Kargolamalarda yalnız şu anda tabii ki kargo firmalarında bir takım sıkıntılar olduğunu duyuyoruz ama Black Friday'deki gibi değil. Kargolarda da dönüşümlü çalışma prensibine geçen firmalar da var. Biraz kargolardan mütevellit yavaşlama söz konusu. Yoksa biz yine aynı gün hızlı bir şekilde kargolarımızı çıkartmaya gayret ediyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışı. Çalışma modeli olarak evden çalışıyoruz. Zaten çok buna müsait de bir firmayız. Ama yeni ürünlerimiz geliyor. Bunlar için arkadaşlarımız işte fotoğraf ekibi geliyorlar, fotoğrafı çekiyorlar, gidiyorlar. Ondan sonra ne bileyim bir takım ürün yönetimi tarafındaki arkadaşlarımız da geliyor, işini yapıyor, gidiyor. Kimisi buradan atıyorum ipliği alıyor. O iplik üzerine çünkü çalışması gerekiyor ürün kartına. Alıyor, evine götürüyor. Orada devam ediyor. Çalışma modeli olarak bunu söyleyebilirim. Şimdi üçüncü sorumuza geçeyim. Şimdi az önce ben tam bu konuyla alakalı da bir LinkedIn postu attım. Yani Amerika'da daha dün 3 milyon kişi haftalık işsizlik maaşına başvurmuşken Türkiye'de yine dün itibariyle mücbir sebepten dolayı Türkiye'nin büyük firmaları çeklerini ödemiyorken valla her önlem düşünülmeli bence. Her önlem düşünülmeli. Bunu herkes adını ne koyarsa koysun bir şekilde en kötü senaryoyu çalışmak lazım. Ben açıkçası artık hani aşı bulundu haberi gelse bile çok olumlu şeyler olacağını düşünmüyorum. Yani kimse ihtiyatı elden bırakmaz. Hani Türk Ticaret Kanunu'ndaki basiretli tüccar İhtiyatı elinden bırakmaz daha bu saatten sonra. Çünkü bu daha önceki yaşadığımız hiçbir şeye benzemiyor. Bakalım ne olacak göreceğiz. Yani ham madde sıkıntıları yaşanacak, nakit sıkıntıları yaşanacak, aklımıza gelecek bir sürü şey yaşanacak. Ben çok büyük tekstil firmalarının zaten şeye döneceğini düşünüyorum. Maske üretimine, ondan sonra steril malzeme üretimine, tulum, kıyafet, elbise, eldiven bunlara döneceklerini düşünüyorum. Herkes bir şekilde ayakta kalmanın yollarını bulacak. Şu zamanda marka, markalaşma daha geri planda tutulacak. İtibar bu devirde ayakta kalmaktır. Yani markanın kendisi olduğunu düşünmüyorum. Bu devirde ayakta kalan itibarlı firma olur. Öyle düşünüyorum yani açıkçası.
Bölümü dinlediğiniz için teşekkürler. Bölümün başında da dediğim gibi ihracat tarafında yaşadığınız deneyimleri aktarmak isterseniz bize selam@madeinturkey.xyz adresinden ulaşabilirsiniz. Bölümü severek takip ettiğim bir podcast olan Çağrı Sarıgöz'ün tanıtım kaydıyla kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın ve her şeye karşın olumlu düşünmeye, üretmeye devam edin. Sağlıcakla.
Merhaba, ben Çağrı Sarıgöz. Öncelikle Levent'e bu tanıtım imkanını sağladığı için teşekkür ederim. Made in Turkey'yi ilk yayınlandığı günden bu yana takip ediyorum. Yarattığı etkiyi gördükçe ben de kendi podcast'im için daha motive oluyorum. Girişimcilik, teknoloji ve iş dünyasına yönelik çektiğim podcast'imden bahsetmek istiyorum size. Podcast'imde girişimcilik ekosistemine katkı sağlayabilmeyi ve girişimcilikle birlikte farklı profesyonel kariyer rotalarının çizilebileceğini göstermek istiyorum aslında. Konuklarımı ve işlediğim konuları da bu yönde seçmeye gayret ediyorum. Podcast'ime şu an beni dinlediğiniz platformda Çağrı Sarıgöz Podcast diye aratarak ya da çağrısarıgöz.com/podcast adresinden ulaşabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkürler.